Şarj aleti. Kullanma kılavuzu. Ürünün garanti belgesi.
Evet, Onvo 11 kutusundan çıkardığımız hali.
Bu da anahtar takımı.
Üstünde hediye anahtar takımı, çanta ve şarj aletiyle Onvo 11'i kutusundan çıkarmış bulunmaktayız.
Evet. Ürünümüzün şurada bir mandal emniyet sistemimiz var. Mandal sistemini açıyoruz.
Şu yan tarafında gördüğünüz üzere panelli, yan tarafında da küçük bir mandalı var.
Kapatıp şurada panelli. Şu panel. Park ayağı.
Kolları gördüğünüz gibi
Pratik katlamalı şurada. Bunlar katlanabiliyor zaten tam kurulum yapılınca. Tekrar daha detaylı anlatırız.
gidonunu sıkma
Burada gidon kelepçesine şuraya yeri var bunun.
kelepçesi.
Onu oraya oturtacağız. Tamamdır. Orada diş var. O diş yerini buluyor. Buradan sıkıştırarak mandalımızı ayarlayıp kişi boyuna göre ayarlayıp sıkıştırabiliyoruz.
İstediğimiz gibi ayar çekip mandalımızı sıkıştırabiliyoruz.
Bu düzgün ayarını yapabilmek için ortalayıp düz yapıp sıkıştırmamız için şurada bu bize yardımcı olan parçamız. Kaldırıyoruz. Mandalı kapatıp bırakıyoruz. Şimdi
Kurulum aşamasında Ali Bey yapılan bir hatalar var mıdır? Yani alan kişilerin yaptığı bir hata var mıdır? Yoksa direkt aldığı yer mi kuruyor bunu?
yani paketten çıkarıldığı gibi vidalar sıkılı değildir. Sıkılması gerekiyor. Ben şimdi nereler sıkılacak, nereler sıkılmayacak hepsini detaylıca söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi kontak yeri oynuyor. Ekran göstergesi, fren kısımları falan istediğimiz seviyede değil. Biz birazdan kişi rahat edebilecek konumda bunların hepsini ayarlarını yapacağız. Tek tek başlayalım.
Peki.